Selamünaleyküm. Ee, bugün sosyal takipçi neyle ilgili, V I P'le ilgili anlatayım arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Şimdi V I P'ler ee, şu anlık daha avantajlı. Niye? Bakayım burada güncellenmiş mi? Yani günlük bonus sayesinde kazançlarını ikiye katlıyorlar rahatlıkla. Mesela bakın şimdi. En düşük seviyeden bir aylık hesaplayın bakın. otuz bin ediyor. beş dolar yatırıyorsunuz, altı dolar alıyorsunuz. Şuraya hemen bakın. on günde de iki dolar kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi on beş gün beklerseniz üç dolar. Yani bu beş günde bir olması lazım. Aynen beş günde bir bir dolar e, kazanmanız anlamına geliyor. Mesela ben benim şeye bakayım bir dakika. Benim ödeme taleplerim de bu. Bakın ayın on ikisinde ettim. iki dolar iki nokta iki dolar on sent. on sekizinde ettim. iki dolar iki sent. Ee, bir günde günlük bonusla birlikte şey yapacağım. Ee, bayağı bir olma, olacak herhalde. Onu da hesaplayayım. Mesela sadece ne bileyim otuz etkinlik yapsanız ot, e, muhakkak zaten beş kredi oluyor. yüz elli kredi, yüz elli kredi yani üç sent. Bakın üç sent. Bir de e, V I P olduğunuzu varsayalım. bin yüz elli. Bir de e, sohbet odasından iki yüz elli kredi veriliyor. dört yüz. Yani gördüğünüz gibi günlük otuz sent kazanabileceğiniz bir sistem. Yani V I P olmak mesela şöyle bir şey. Bu siteye yani yatırım yapıyorsunuz. E, yatırımınız değerleniyor, artıyor. Bence mantıklı bir şey bu. Çünkü günde otuz sent kazandıran site ben pek bilmiyorum. Bir, yani böyle hızlı, nasıl diyeyim, yardım eden Türk sitesi, ondan sonra ödemelerini belki bir saat içinde, belki yarım saat, belki bir gün içinde gönderen bir site de bilmiyorum.
Hani çünkü bu sitede mesela ödemeyi ben bir saat içinde aldığımı hatırlarım ama herkes aynı şey yani, bakın. Bakayım bir dakika. Yani burada bakayım dört tane şu an mod açık. Biri benim. Yani gördüğünüz gibi. Bakalım bir dakika. Daha V I P'nin avantajı bitmedi. Sayfa T B M oranını, e, şey yapıyorsunuz mesela, nasıl diyeyim, dokuz kredi yaptınız. Bu biraz hani fazla kredi olduğu için daha çok öne çıkıyor. Daha çok beğenme, e, şey oluyor yani beğenme hit geliyor. Ve, e, şimdi bu nasıl diyeyim size, normal üyelerin hak yemelerinden dolayı, e, yapılan bir önlem. Bu V I P'nin bir avantajı, bu da bir avantaj gibi bir şey. Mikro işler gördüğünüz gibi sadece üyeler ekleyebilirler. Bu da ona düşün, düşürüldü. yüz kredi. Yani gördüğünüz gibi. O yüzden V I P olmak, e, mantıklı, avantajlı. Referansımdan üye olana, e, zaten herkese yardım ediyorum da referans, referansımdan üye olana falan her türlü yedi yirmi dört her konuda, yani ne hangi konuda olursa olsun yardım ederim. V I P alırsanız siz kazanırsınız. Ee, bakayım bir dakika. altı ay on iki ay alırsanız daha çok kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü mesela bakın şimdi bunu da anlatayım. beş dolar yatırıyorsunuz, altı şey alıyorsunuz. beş dolar yatırıyorsunuz, altı sent alıyorsunuz. Ee, beş dolar yatırıp altı sent alıyorsunuz. Bu bir aylık. Bir de bunu altı ay diyelim. otuz dolar yatırıyorsunuz. beş yok beş değil ha, altı. otuz altı dolar mı alıyorsunuz? Bir dakika, V I P üyelik.
Ha, şuraya bakalım. otuz gün, altmış gün, doksan gün. altmış gün aldığımızı varsayalım, on dolar. altmış gün, altmış gün işte on dolar yatırırsınız. on iki şey dolar alırsınız. kırk beş dolar üç yüz altmış beş günde on iki ay var. Kafam durdu yine ya. altı dolar, altı dolar. Heh. altı çarpı on iki çarpı on iki kaç ediyordu? altı çarpı on iki yetmiş iki dolar, on iki dolar. Yok, ne on ikisi? Eksi kırk beş, yirmi yedi dolar karınız oluyor. Bu yüzden yüz seksen günde bakalım şimdi. yüz seksen gün kaç ya? Neyse onu bilmiyorum, o kalsın da şimdilik. Yani yirmi yedi dolar az para değil. Şu an yirmi yedi dolar altmış iki lira. kırk, eee, yirmi yedi dolar yazmışım, yetmiş iki dolar. Kafa gitti benim. yüz altmış altı, kırk beş, yüz dört lira yatırıyorsunuz. Ee, yüz altmış altı lira, yani e, elli lira mı ne karınız oluyor bayağı bir. O yüzden size kalmış, V I P alırsanız daha iyi, almazsanız da siz bilirsiniz ama V I P alırsanız e, on günde bir ödeme alabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.